E, merhabalar, ben Mavi İlmek Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Fizyoterapisti Esra Erdinç. Bugün sizlerle Down sendromlu bireylerde fizyoterapinin öneminden bahsedeceğiz. Günümüzde bir çocuğun yaşamının ilk yılları onun gelecekteki gelişiminin anahtarı olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle sorunların çocukluk döneminde giderilmesi uzun dönemde bireyin yaşam kalitesini ve işlevselliğini belirlediği için önem taşımaktadır. Pediatrik fizyoterapi çocuğun mümkün olan en üst fonksiyonel kapasiteye ulaş, e, ulaşmasını sağlamak için uygulanır. Down sendromlu çocuklarda merkezi sinir sistemindeki sorunlar dışında motor gelişimi etkileyen iki önemli belirti vardır. Bunlardan birincisi düşük kas tonusu, ikincisi hipermobilite. Hipermobilite dediğimiz durum eklem hareketinin e, normalden daha fazla açı yapması demektir. Bu durum eklemlerin çevresindeki kaslarda yetersiz kasılmaya neden olur ve bir güçsüzlük tablosu ortaya çıkar. Yer çekimine karşı hareketleri başlatma ve sürdürme zorluğu vardır bu çocuklarda. Oturma, emekleme, yürüme gibi gelişim basamaklarına daha geç ulaşırlar. Down sendromlu çocuklar mutlaka yürürler. Ancak büyük bir çoğunluğunun motor gelişimi yavaş gelişir. Gelişimleri sırasında karakteristik kompanse duruş ve hareketler geliştirirler. Bunlar bu sendroma özgü bir şekilde vücudu kullanma biçimidir. Otururken yığılma, geniş bir yüzeyde oturma ve ellere dayanma, bacakları çok açarak pozisyon değiştirme, ayakta dururken dizlerin aşırı kilitlenmesi gibi sorunlar görülür bu çocuklarda. Hareketler sınırlıdır, denge ve korunma reaksiyonları zayıf gelişmektedir. Tüm bu anlattığımız problemlerde uygulayacağımız fizyoterapinin amaçları, postüral kontrolün kazanılması, motor becerilerin kazanımı, düzgün duruşun sağlanması, kaba ve ince motor hareketlerinin kalitesinin arttırılması, duyusal bütünlüğün sağlanması, kas tonusunun düzenlenmesi, kas kuvveti ve dayanıklılığını arttırmak, kompansatuar hareketlerin ve deformitelerin önlenmesi amacıyla erken yaşlarda fizyoterapi oldukça önem arz etmektedir.